Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir dizi sorusu seçtim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Haydi soruyu okuyalım. A N eşittir iki üzeri n geometrik dizisi ve ortak farkı R'si üç olan arkadaşlar bir tane B N aritmetik dizisi verilmiş. B A bir, B A iki, B A üç bu geometrik dizinin ardışık terimleridir. Buna göre A B beş aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar şimdi verilenleri bir anlamaya çalışalım, algılamaya çalışalım. Bakın B A bir, B A iki, B A üç bu geometrik dizinin ardışık terimleri ise ne yaparsınız arkadaşlar? İlk önce A bir, A iki, A üç değerlerini bulup şurada bir yerine yazarsınız değil mi soruyu çözmeye başlarken? A bir dediğimiz ifade iki yani B iki. Daha sonra arkadaşlar A iki dediğimiz ifade dört, B dört ve arkadaşlar A üç dediğimiz ifade ne geliyor bakınız ki B sekiz geliyor. Şimdi B arkadaşlar B N dizisi de aritmetik bir dizi olduğu için bunların ortak farkları üç olduğu için ben B N'e şu şekilde B bir artı üç N diyebilirim değil mi? Bu şekilde bir dizidir. Bunu belki kullanırız. Bu kenarda dursun. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar aynı zamanda şu geometrik dizinin şu geometrik dizinin ardışık üç terimi ise ve baktığınız bunun ortak fark ortak çarpanı ne? R'si iki değil mi? Aynen. Ben geometrik dizide ardışık terimleri oranlayınca bana her zaman ortak farkı vermez miydi? Aynen. O zaman B dördü B ikiye böldüğümde bana ikiyi vermesi gerekiyor. O zaman B dördü yazalım. B dört dediğimiz ifade B bir artı üç N. Yani bunun n'i de kaçtı? R'si de yani ortak farkı üç olduğu için üç kere üçten dokuz bölü B bir artı bir R o da üç eşittir iki dedim. Hemen bir içler dışlar yaptık. B bir artı dokuz eşittir iki B bir artı altı geldi. Arkadaşlar bunu buraya bunu buraya attığımda B dizisinin arkadaşlar B N dizisinin ilk teriminin üç olduğunu buldum. Bakın burası önemli. Çünkü B beşi artık bulabilirim. B beş dediğim ifade neden B beş bulacağım? Burada söylemiş, bul demiş. B beş dediğim şey B bir yani üç artı dört R'den dört kere üç on ikiden B beş dediğimiz ifade bakın kaç geldi? on beş geldi. Bize neyi soruyor o zaman? A B beş yani A on beşi soruyor artık. A on beşi. A on beş'te arkadaşlar. En yerine on beş koyduğumuzda iki üzeri on beşe eşittir. Gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.